Birlikte Ben 10 çizgi romanı yapıyoruz Part 2. Böyle bir projeye başlarken en önemli ve gerekli şey bir çizim aracı. Ama benim uzun zamandır kullandığım Çinli, adını bile söyleyemediğim grafik tabletim yakın zamanda hakkı rahmetine kavuştu. O yüzden bana yeni bir çizim aracı lazımdı. İnternette biraz bakındıktan sonra artık idarelik değil de iyi bir şey almak istediğime karar verdim. Ama bunun için ne lazımdı? Para. Ve her Türk gencinde olmadığı gibi bende de pek para yok. O yüzden öncelikle para bulmalıydım. Kenarda biriktirdiğim parayı bozdurdum. Ufak bir YouTube kanalım vardı. Oradaki 2 yıllık az da olsa birikmiş parayı çektim. Birkaç oyun hesabımı sattım. Birkaç tane de bilmeseniz daha iyi olacak çizim sattım. Ama hala açığım vardı. Arkadaşımın tavsiyesi üzerine önceki çalışmalarımı öne sürerek birkaç markaya mail attım, İndirim yapmaları için. Ama hepsinden ya güzel bir şekilde ya da kabaca reddedildik. O yüzden ailemden biraz destek aldım. Ve artık çizim yapmak için bir cihazımız var. Bundan sonraki partta tablete alışmak için Omnitrix eskizleri çizerim ve muhtemelen seride hangi Omnitrix tasarımını kullanacağımıza karar veririz. Part 3'te görüşürüz, takip etmeyi unutma ortak.